Aynen o da ağır
Çarşı açılışı ve şed kuşatma törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Efendim öncelikle programımıza her zaman olduğu gibi Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayacağız. Kur'an-ı Kerim için Yaşar Eren hocamızı mikrofona davet ediyorum. Buyurunuz hocam.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve feffikna ilel hakki ve ila tariqil müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya Rabbel alemin, huzurunda el açtık, duaya durduk. Ahi Evran Veli'nin öğrettiği İslam ahlakını bizlere de nesillerimize de nasip eyle. Bu toprakların manevi fatihleri olan, bu topraklardan tüm dünyaya insanlık, İslamlık ışığı yayan, yanı başımızda metfun bulunan Ahi Evran Veli ve eşi Fatma Bacı ile.
Evet, öncelikle Başkan Yardımcımız ilin çırağı olan Samet Çakır'a kaftanını giydiriyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Ödülünü de takdim ediyor. Bir de plaketi var Başkan Bey. Hoş geldiniz. Evet. Kaftanını giyiyor Batuhan Bektaş.
Evet, ilin ahisi Mehmet Gürsel Büyüksaraçoğlu. Kendilerini de tebrik ediyoruz. Sayın Valim hoş geldiniz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Ya Hazreti Risalet Penah Muhammed Mustafa.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyim ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Evet, bugün kaftanlarını giyen çıraklarımıza, kalfamıza ve şedini kuşanmış olan yılın ahisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çok güzel, kadim bir şehirdeyiz, kadim bir çarşıdayız. Kadim çarşımızın kadim işverenleri var, esnaflarımız var, yenileri var. İnşallah Kırşehir'imize, çarşımıza, esnafımıza 35.sini kutladığımız Esnaflar Haftası'nın hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu geleneklerimizin, göreneklerimizin inşallah daha güzellerinin yapılarak devam edilmesi hususunu inşallah hep birlikte idrak edeceğiz, takipçisi olacağız. Çok güzel duygularla buradayız. Esnaflarımız bizim çok şeyimiz. Hem bu ülke satında, özellikle Kırşehir'de esnaflık mefhumu da, esnaflarımız da bizim için çok değerli. Bugün 81 ilimizden gelen genç kardeşlerimiz de var. Genç ahiler olarak ilimize de onlara da hoş geldiniz diyoruz. Buradan ahilik değerleriyle inşallah gördükleri güzel şeylerle Kırşehir'den selam götürmelerini istirham ediyorum. Kendi memleketlerine, annelerine, babalarına, arkadaşlarına bir kez daha emeği geçenleri tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Şunlar var. Biriniz şu başa. Geç.
Şu şey ortaya gelsin. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Arkadaşlar getirin şöyle.
Baba oğul. Baba oğul. Al başkanım hediyeni veriyoruz.
Bir saniye.